Milletin Efendisi TV yayınından herkese iyi akşamlar. Bugün konuğumuz Ziraat Mühendisi Uğur Göksoy. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Bu arada Antalya'dayız. Yanına tekrar misafir olduk.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrardan.
<laughs>
Şimdi çiftçilerimize, özellikle sebzeci çiftçilerimize gübreleme yöntemlerini baştan sona kadar yani açıklayıcı şekilde anlatabilir misiniz?
Gübrelemeyi şöyle sade bir şekilde anlatacak olursak, biz 3 aşamada böldüğümüz zaman sebzelerde daha yarayışlı olduğuna inanıyoruz. Bunlar da dikim aşamasında, çiçeklenme aşamasında ve en sonunda yüke bindi dediğimiz meyve sebzenin artık tamamen olgunlaşacağı dönemler diye bölebiliriz. Bunda da gübrelemeyi yaparken azotu 3 parça halinde bölersek daha faydalı ve yani faydalı derken burada toprakta bağlanma, kalma süresi olarak daha uzun yapabileceğimiz için 3 aşamaya bölmek daha mantıklı olacaktır. Bunda da ilk dikim aşamasında 15-15 gübreler ve işte azot destekli gübrelerle buna yardımcı olabiliriz.
Evet.
Daha sonra çiçeklenme döneminde tekrar dengeliler veya fosfor ağırlıklı bir gübreleme şekli yaptığımız zaman çiçeklenme aksamını daha fazla artırır. Bu da nedir? Meyve tutumu daha destekli olacaktır. En son 3. aşamada meyvelerin artık oluşmaya başladığı ve büyüme ve olgunlaşma döneminde de tekrar bir 3. 15, 15, 20, 20 fark etmez bu konularda. Ama işte tekrar azotu, potası daha fazla verdiğimiz zaman burada meyveler için artık son dönemi geldiği için daha iri, daha kaliteli meyveler alabiliriz.
Bu çiftçilerin çok sorduğu bir soru var. Derler ki meyveyi nasıl şişiririz?
Meyve şişirmede tabi potasyumun etkisi olduğu gibi bunda da dengeli bir beslenme dediğimiz bu aşamaları takip ettiğiniz zaman illaki meyve kendiliğinden dediğim gibi yüke bindiği zaman dediğim en son aşamada zaten burada potas ağırlıklığını biraz fazla verirseniz bu da işte dengeliyle zaten hem azotu bitkinin gücünü kesmiyorsunuz, artı potasyumla da ne yapıyorsunuz? Bitkilerin daha iri şeklinde olgunlaşmasını sağlıyorsunuz.
Hı.
Burada tabii ki doğal olarak burada hava koşulları, işte sulama, bunların hepsi bir etkendir. Yani ekstradan ben potasyum vereyim ama bitki şişsin diye bir kaidemiz yoktur.
Evet.
Evet.
Bazı çiftçilerimiz de yani şu doğru bilinen yanlışlar diye tabir ederler.
Evet.
Mesela bir çiftçi biliyorum, baştan sona kadar MAP atıyor. Monoamonyum fosfat.
Evet.
Çiçeklenme döneminden ta ki meyve toplama dönemine kadar.
İşte onu da işte ilk başta söylediğimiz gibi her şeyde 3 aşamaya bölerek, yani klasik olarak işte toprağımızda aslında en mantıklı olan bunlarda toprak analizi yaparak toprağımızda ne eksik olduğunu takviye ederek yapmak daha bilinçli. Ama tabii eski Anne atadan gören, yani anne babadan diye söylenen bir çiftçilik bizim ülkemizde devam ettiği için bunlara çok ilgilenmedi ve işte benim babam böyle yapıyordu, ben de böyle yapacağım veya benim babam üre atıyordu, şu kadar atıyordu böyle. Yani bunları kullanarak da toprağın tuzlulaşmasını arttırıyorsunuz aslında. Yani daha yüksek bir verim almak yerine ileriki yıllarda artık veriminizin iyice azaldığını, yeri geldiği zaman hiçbir mahsul alamadığınız bir duruma düşeceğinizi unutuyorlar. Biz tabii ziraat mühendisleri olarak bunlara karşıyız biz.
Evet.
Çünkü sonuçta attığınız kimyasal gübreler sonuçta tuz içerik ve toprağınızın tuzlulaşma oranını arttırıyor.
Hı hı.
Böyle olunca da tabii klasik sadece hep üre atayım, hep map atayım, hep dap atayım diyerekten bir üretim şekli yoktur.
Evet. Bir de kalsiyum. Kalsiyum eksikliğinden bahsedebilir miyiz?
Kalsiyum eksikliği şöyle bir durum. Toprak analizinde eğer kalsiyumun miktarınız azsa bunu desteklemeniz gerekiyor. Ha, tabii topraktan bitkinin alınabilirliği de önemli. Ama şöyle şunu kaçırıyorlar yine çiftçilerimiz veya genel olarak. Kalsiyum eksikliği demek bitkiye işte kalsiyumu çok fazla vermek anlamında değildir. Yani yeri geliyor mesela havaların aşırı sıcak olması bitkinin kalsiyumu alamaması. Yani istediğiniz kadar siz kalsiyum verin. Bunu bitki topraktan bir şekilde sıcak etkisiyle veya işte stomaların kapalı olması <clears throat> kendi bitkinin çalışamadığı için onu alamamasıdır aslında. Yani bir kalsiyum eksikliği ile alakalı değildir.
Hı hı.
Ama onu en güzel o dönemlerde bunu yapraktan uygulama yaparak geçiştirirsek daha mantıklı olacaktır ve daha faydalı, yarayışlı hale gelecektir.
Sulama düzensizliğinden de bu oluyor değil mi?
Tabii sulama işte onda az önceki bahsettiğim olaylarda da bu meyveyi şişirme veya hastalıkların birçok şeyi sulama. Ben çok sulayayım çok daha iyi verim alırım değil yani. Dengeli, hepsi dengeli bir şekilde verilmesi. Sulamanın, ilaçlamanın, işte gübrelemenin. O yüzden hani parçalayarak böyle hep aynı şeyleri arka arkaya vererek değil yani.
Hı hı. Uğur Bey, dilinize sağlık, değerli bilgileriniz için teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar.